Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyerine devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu bölümde hem Konferans Ligi maçımız olacak hem Galatasaray'la derbi maçımız olacak. Beşiktaş bizim biraz önümüzde, bir tık önümüzde. Onu geçebilecek miyiz? Belki zirveye yerleşme durumumuz olabilir. Diyelim bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Hatayspor'la evimizde olacak lig maçı. Şöyle ligin durumuna baktığımızda dediğim gibi Beşiktaş böyle 2 puanı önümüzde. Yani bir maç fark var aramızda. Beşiktaş'ın puan kaybını bekliyoruz. Averaj olarak neredeyse 2'ye katlamış durumdayız. Yani 2'ye değil de belli bir farkımız var. Fikstüre baktığımızda CSKA Sofya'yla deplasmanda bir konferans ligi maçı olacak. Daha sonrasında Galatasaray'la yine deplasmanda oynayacağız. Zorlu bir fikstür. Yani Hatay'ı geçtikten sonra CSKA ve Galatasaray'ı da yine aynı şekilde geçmemiz gerekiyor. Hatta sonraki bölümde Trabzon, Fiorentina maçları var. Yani o bölümde güzel olabilir ama önce şu bölümü atlatalım bakalım. Yani ligdeki iki maçı kazanırsak zirveye yerleşebiliriz diye düşünüyorum ama kolay olmayacak. Galatasaray deplasmanı zorlu diyelim ve Hatayspor maçıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hatayspor'la oynayacağız evimizde. Şöyle taktiğe geliyorum. Hücum ağırlıklı taktikle çıkacağız tabii ki. Yedeklerde herhangi bir alabileceğimiz bir oyuncu yok. Ama sanırım şunu almamız gerekiyor. Şimdi bu tamam. Burada Oosterwolde'yi alabilirim. Ferdi ne durumda? Yani Ferdi de iyi durumda. Oosterwolde'yi alabilirim. Sağ tarafta Mert Müldür yorgun. Zeki Çelik de o tarafta sıkıntı yaşıyor. Şöyle yapalım. Ferdi'yi bu tarafa alıp Oosterwolde'yi böyle alalım. Bu şekilde devam edebiliriz diye düşünüyorum. Çağlar Bonucci, İsmail oynasın. Bu şekilde çıkalım. Sonraki maç yine değişikliklerimizi yaparız. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Hatayspor karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. Gollü bir maç bekliyorum. Güzel bir galibiyet bekliyorum. Bakalım beklediğimiz galibiyeti alabilecek miyiz? Ferdi sağ kanatta ceza sahasına girdi. Ferdi şutunu çekti. Erce kurtarıyor. Korner. Erce çok güzel çıkardı. Şimdi korner kullanıyoruz. İrfan Can Kahveci topun başında. Ortası Dzeko. Üstten dışarıya gitti top. Maalesef golü bulamadık ama ataklara başladık. Şimdi serbest vuruş kullanacağız. İrfan Can kaleye mi vuracak, orta mı açacak? Pas verdi ve King golü atıyor. Yani offside zannetmiyorum ama incelenecek pozisyon. Bakalım. Gol geçerli. 1-0 öndeyiz arkadaşlar Hatay karşısında. Güzel başladık maça. Fred, Zayt, İrfan Can'la oynadı. Bonucci, Zayt'la oynadı. İsmail verdi pasını. İrfan Can, King girmedi bu kez. Çok böyle kalecinin üzerine attı King. İkinci golünü atamıyor.
Top bizde. Çağlar Oosterwolde ile oynadı. Şimdi Oosterwolde çıkma peşinde ama yani böyle bir hatada gerek yok ya. King defansif katkısı orada iyiydi ama top bizde kalmıyor. Dadaşov terse çok iyi bir top. Rivas ceza sahasında, Bonucci çok iyi girdi araya. Çok tam zamanında yetişti. Bir kontraya çıkabilir miyiz? King. Sağda İrfan Can. Dzeko, İsmail. İsmail Erce çıkarıyor. İsmail neredeyse orta sahadan denedi. Yani 50 metreden vurdu. Erce çıkardı. İyi de vurdu. Kötü vurmadı. Zayt. Zayt sol kanatta. Orta geliyor. King orada ama Erce'de kaldı top. Erce de başarılı bir maç çıkartıyor bence. Oosterwolde taç atışını kullandı Fred. Tekrar Oosterwolde. Oosterwolde kaleyi karşısına aldı. Yine Erce çıkarıyor. Bir korner daha kullanacağız. İrfan mı? İrfan topun başında. İrfan ortası Bonucci. Üstten dışarıya gitti top. Yani ikinci golü bir türlü bulamadık. Ataklarımız üst üste geliyor ama ikinci golü bulmamız lazım bir şekilde. Yoksa geliyorlar. Bir şutta golü bulup gidiyorlar. O yüzden ikinci gol önemli. İrfan Can ortası Fred'e doğruydu. Fred vuramadı tabii ki orada. Zayt. Atağımız sürüyor. Oosterwolde. Tekrar Zayt. Tekrar Oosterwolde. Ortası. King orada vuramadı. Dzeko. Dzeko ve direkt gol geçerli diye bir bildirim geldi. 2-0 yapıyoruz Dzeko'nun golüyle Hatayspor karşısında. 10 şut 7 isabetle oynuyoruz. Henüz Hatay'ın şutu yok. Gayet güzel bir maç çıkartıyoruz. İlk yarıda sonlara doğru giriyoruz. İrfan Can ortası, Dzeko vuramadı. Zayt ceza sahasında. Zayt, Fred üstten dışarıya gitti top. Zayt böyle biraz daha iyi vurabilseydi kaleye gidebilseydi top belki 3. gol olabilirdi. İlk yarıda son anlardayız. 3 dakika uzatma verildi. Bir pozisyon daha olur mu? Olmadı. Devre arasına girdik. Şöyle biraz övelim takımı. Fred 6-8 oynuyor. Oosterwolde çok kötü. Yani Oosterwolde'yi değiştiresim var. Çağlar'ı da değiştiresim var. Ama kimle değiştireceğiz? Yani Mert de böyle sakatlanır düşüncesi var. O yüzden onu da riske etmek istemiyorum. Yani pek yapacak da bir şey yok da bir Becao'yu bir alayım Çağlar yerine. Yani beklerden birini değiştirmemiz lazım. Bilemiyorum. Ferdi nasıl oynuyor? Ferdi 6.90. Şöyle bir şey yapalım. İsmail'i sol beke çekelim. Oosterwolde yerine de alanı alalım. Şöyle Ferdi ile de İsmail'in yerini değiştirelim. Bakalım işe yarayacak mı? En azından sıkıntı çıkarmamasını umuyoruz. Böyle ikinci yarıya başlayalım bakalım. İkinci yarıya başladık. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Hatay karşısında İrfan Can korneri kullanıyor. Dzeko top ağlarda. 3-0 yakalıyoruz. Dzeko ikinci golünü atıyor. İrfan Can güzel bir asist. İrfan da asisti aynen. Onda ikinci asisti oldu.
Becao, Alan. Solda Ferdi topla buluştu. Ferdi ceza sahası dışında Alan şutu direkten döndü. Direkten döndü. Kornere gidiyor top. Muhtemelen yine İrfan topun başına gidiyor. İrfan ortası ön direk. Becao'ya gelmiyor top. Atak sürecek mi de? Abi topa koş. Niye adamı bırakıyorsun ya? Adam çok mu hızlı Allah aşkına ya? Gerçi Zayt da çok yavaş doğru. Neyse 3-0 öndeyiz. 20 şut 10 isabetle oynuyoruz. Şöyle bir iki kişi daha değiştiresim var. Ama kimi değiştireceğiz bilmiyorum. İsmail taç atışını kullandı. Bonucci, Livakovic uzun oynuyor. İrfan Can'a gelmedi top. King araya girdi. Fred geriye döndü Becao. Becao sağ kanada İsmail'e. Zayt şimdi topu aldı. İsmail ortasını açtı. Dzeko direkten döndü. Direkten döndü. Şöyle yapacağız. O devam etsin. Mert Müldür'ü alacağım. Biraz Mert oynasın. Kondisyonu da belki biraz daha yerine gelir. Bonucci yerine de Djiku'yu alayım. Bir de Dzeko yerine, yani hat-trick olayı var ama yorulmasın. Hat-trick şimdi yapıyorsa yapsın. Dzeko dışarıya gitti. Şimdi son oyuncumuzu da değiştiriyoruz. 30 şuta çıkardık. Yani 29 şut. Gerçekten müthiş bir maç. Son dakikalar, son saniyeler hatta. Bizim için saniyeler. Zayt, Djiku, Becao, Ferdi ile oynadı. Ferdi sol kanatta. Ferdi çekti topu, ortasını açtı İrfan Can. Üstten dışarıya gitti top. İrfan Can biraz daha belki iyi vurabilse gol olabilirdi ama olsun, önemli değil. 3-0 kazanıyoruz arkadaşlar Hatay karşısında. Güzel başladık yayına. Bu şekilde devam etmeyi umuyoruz. Evet arkadaşlar, şöyle kimle oynuyoruz? CSKA Sofya ile oynuyoruz. Deplasmanda Konferans Ligi maçı. Çağlar'ın biraz uzun süreli bir sakatlığı var. 4-7 hafta aralığında. Şöyle Zeki'yi alalım. Krunic kalsın. Çağlar'ı çıkaracağız ama. Yani direkt şöyle yapalım. Şunu çıkardık. Becao'yu aldık bu tarafa. Zeki'yi sonradan atarız içeri. O şekilde hallolur. Tadic'i alabiliriz. İrfan Can oynasın. Joshua yerine Cengiz'i mi alsam? Joshua yerine Cengiz'i alayım. Bunların yerini de değiştirebiliriz. Cengiz. Gizli forvet, İrfan Can, oyun kurucu, Dzeko ileride tek. Önceki maçta iyi oynamıştı. Yani Simi'yi de belki alabilirim ama dursun. Şeyi alalım ama alanı alalım. Yani bu şekilde çıkabiliriz arkadaşlar. Zayt yerine Szymański'yi alsam mı diyorum. Belki sonraki maç onu da değiştiririz olmadı. Hücum taktiğiyle çıkıyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz?
Ve maça başladık arkadaşlar. CSKA Sofya karşısında deplasmanda oynuyoruz. Konferans Ligi maçı. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bonucci aldı topu. Dzeko'ya geçmiyor. Turitsov, Azurov, İrfan Can. Şimdi Cengiz'le çıkıyoruz. Alan aldı topu. Solda boşluk var. İyi bir pas değil ama Oosterwolde mücadele veriyor orada. Busatto. Cengiz alabilecek mi? Aldı Cengiz. Bravo. Bonucci. Sağda Ferdi. Ferdi ilerliyor sağ kanatta. Güzel bir orta gelir mi? Orta. Dzeko direkten dönüyor. Direkten dönüyor. Maalesef gol gelmedi ama güzel bir ataktı. Ferdi iyi ortaladı. Dzeko o da iyi vurdu ama direkten döndü top maalesef. İlk 10 dakikayı geride bırakıyoruz. Bir tık daha iyi olabiliriz. Yani 3 şutumuz var. Hafif bir taktik de değiştirdiler. Şöyle tempoyu yükseltelim. Biraz daha önde oynayalım. Zaten hücum taktiğiyle oynuyoruz. Aman yapma ya. Of. Ne oldu? Bir de Dzeko mu sakatlandı? Yani Simi'yi aldık. Dzeko'nun inşallah ciddi bir şeyi yoktur. İlk yarıda son anlara doğru giriyoruz. Bakalım bir pozisyon gelecek mi? Hani rakibin şutu yok ama biz de böyle çok önemli bir pozisyon yakalayamadık. 0-0'la devreye giriyoruz. Değiştirebileceğimiz Zayt pek iyi değil, Alan pek iyi değil. Onları değiştirelim. Şöyle neydi? Merkez orta saha istek diyelim. Şimdi bu böyle. Başka kötü oynayan İrfan Can pek iyi değil. Onu da birazdan değiştiririz. İkinci yarıya başlayalım, öyle değiştiririz. Zaten bir değişiklik de böyle yaptık. Bir hakkımız daha olacak sonra. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. CSK karşısında 0-0'lı geçtiğimiz sürüyor. Yani şut çeken taraf biziz ama XG açısından beklentimizi karşılayamıyoruz. Fred geriye döndü. Oosterwolde içeriye İrfan Can. İrfan, Oosterwolde ortası Cengiz'e doğru. Ferdi'de kaldı top. Ondan da güzel bir orta gelebilir. Haydi Ferdi. Simi, Simi ve gol. Gol hocam, neyin olsaydı gözünü seveyim ya. İlla böyle hevesimizi kursağımıza bırakacağız. İnceleme yapılıyor. Gol abi, gol ya. Gol gibi gol yani. Daha neyin olsaydı. Boşev, Anestiyev, Azurov, Becao girdi araya. Oosterwolde. Oosterwolde sol kanatta verdi pasını. İrfan Can iyi aldı topu. İrfan, Simi, Szymanski, Cengiz sağda Ferdi boş. Ferdi aldı topu. Haydi Simi koş. Haydi Ferdi. Simi. Bu kadar. Hay offside'ınıza ya. Yok hocam yok ya yok. Adam 15 metre geriden koştu ya. Ben mi yanlış gördüm? Görüyoruz. Gol geçerli abi. Adam ceza sahası dışından koşarak geliyor ya. Gözünüzü seveyim yapmayın ya. Hadi çalıyorum.
Uzun bir top. Ferdi'de kalıyor. 2-0'lık üstünlüğümüz var maçta. Son 20 dakikanın içindeyiz. Bonucci, Ferdi, tekrar Bonucci, Szymański. Cengiz de oynadı. Cengiz. Cengiz. Yapma Cengiz. Boşev. Szymański iyi girdi araya. Cengiz. Szymański. Vurur mu? Vurur mu? Vurdu ama iyi vuramadı. Şöyle Bonucci yerine Djiku'yu alalım. Son değişikliğimiz muhtemelen. Fred geriye döndü. Becao, İsmail, Oosterwolde. Abi açma ayağından o kadar ya. İsmail indirdi. Oosterwolde verdi pasını. Fred'de kaldı top. Mükemmel pas. Simi, Simi, Simi hat-trick yapıyor. İkinci yarıda girmedi ama ilk yarının sonlarına doğru girdi oyuna. Dzeko'nun yerine. Dzeko sakatlanmıştı. Simi hat-trick yapıyor. Ferdi'nin iki asisti var. Tadic ortası. Oosterwolde tuttu topu. Dışarıya çıkmasına izin vermedi. Becao orada müdahale var. Becao'yu indirdiler. Bir penaltı incelemesi olacak. İnceleme yapılıyor. Ve penaltı verildi. Tadic mi gelecek? Simi mi o? Simi sanki. Evet. Simi topun başında. Simi ters köşe. Dördüncü golünü attı bu maç. Yani gerçekten totalde de 15 gol atmış. Simi gerçekten iyi katkı veriyor diyebilirim. Tadic Cengiz'e doğru. Cengiz alamadı topu ama top Tadic'te kaldı. Ortasını açtı Tadic. Oosterwolde. Musatto çok iyi çıkardı. Korner kullanacağız. Tadic muhtemelen topun başında. Ortası ön direğe doğru Simi vuramıyor. Yani aslında güzel bir pozisyon gibiydi ama pozisyon bitti. Son saniyeler maçta. 3 dakika uzatma verildi. Ve maç bitiyor. 4-0'lık galibiyetle CSKA Sofya maçından ayrılıyoruz. Konferans Ligi'nde sorunsuz bir şekilde, yani puan kaybı olmadan yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la maçımız var. Deplasmanda lig maçı, derbi maçı. Şöyle taktiğe geldik. Pozitif taktikle çıkacağız. Burada yine sakatlarımız vesaireler var. Hatta şunu direkt şöyle yapayım. Şunu çıkartalım. Tabii ki o oynamayacak orada. Simi'yi aldık. Pozitif taktiği yaptık. Mert Müldür'ü alabilirim. Ama sonra alayım. Ferdi fena oynamıyor. Yani önceki maçlarda da buradan güzel asistleri var. Szymański'yi alayım ben. Onun dışında alan kalsın. Türk dengesi nasıl? Ferdi var. Yani 3 tane var. Sıkıntı yok. Zeki'yi de ufak ufak alıştırmak lazım. Mert Müldür'ü de aynı şekilde. O zaman şöyle yapalım. Ferdi'yi sola alalım. Mert'i şöyle alayım. Zeki'yi de sonradan alırım. Hatta Oosterwolde'yi Becao'nun yerine alsam nasıl olur? Fena olmayabilir aslında. Oosterwolde'yi ben Becao'nun yerine alayım.
Ama yok ya, Becao kalsın. Pası falan da var, idare eder. Becao kalsın. Bu şekilde çıkalım bakalım kazanabilecek miyiz? Pozitif futbolla çıkıyoruz. Galatasaray karşısında zor bir maç. Bakalım nasıl olacak. Ve maça başladık arkadaşlar. Galatasaray karşısında deplasmanda oynuyoruz. Derbi maçı, lig maçı, zor bir maç. Bonucci uzaklaştırmaya çalışıyor. Icardi alanla uzaklaştırıyoruz. Kontra yakalar mıyız? Yakalayamadık. Yani pozisyonda neyin pozisyonu oldu anlamadım ama. Olsun. İlk 10 dakikayı geride bıraktık. Pek iyi oynayamıyoruz. Böyle daha çok çabalayın diyelim. Biraz oyunu ele almamız lazım. Korner kullanıyoruz. İrfan Can ortası. Fred orada, Simi orada. Alamadık topu. Yani Icardi kendi topunu almasın zahmet. Alan. Bonucci. Becao. Ver abi şuraya. Fred. Kaç oğlum. Kaçmadı. Fred de kaptırdı topu. Kaan Ayhan. Nelson. Torreira. Kerem. Kaan Ayhan. Torreira ile oynadı. Nelson. Demirbay. Sanchez. Kön sol kanatta topu aldı. Almamız lazım o topu. Mert alamadı. Zaha. Bonucci iyi girdi araya ama Almaz Beko, Icardi topu ağlara gönderdi. Yani araya girdikten sonra bir zahmet ortadaki topu uzaklaştırabiliyor olmamız lazım. Hücum taktiğine geçiyorum arkadaşlar. Yani maalesef istediğimiz gibi başlayamadık. İlk yarıda sonlara doğru geliyoruz. Yani Ferdi de gerçekten yorgun. Bu tarafta böyle Joshua'yı alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Tadic'i de alalım. Tadic'i alamıyorum. Tamam. Yani bir değişiklik yaptık da bir değişiklik daha yapasım var da neyse bakalım. Şöyle devam edelim. Szymański Cengiz'le oynadı. Cengiz içeriye çıkarıyor ama Simi'ye gelmedi top. Taç atışı kullanılacak. Bir değişiklik yaptık. Joshua King'i oyuna aldık. Belki biraz daha skor katkısı, gol yani şut katkısı gelebilir. Ferdi taç atışını kullandı. Ferdi, Szymański alamadı topu. Bir kontra fırsatı yakalıyorlar. Abicim bas da yani boş bırakma orayı da ya. Zaha ceza sahasında. Köln çok boş. Abicim basın ya. Yani basın da diyorum yani adamlara basın yani. Oyunda da işaretledik o kadar baskı yapın diye. Şöyle yapalım. Taktiğe gelelim. Şimdi Tadic'i almak istiyorum ama bir Türk mü almamız lazım? Nasıl yapabiliriz? İsmail'i alabiliriz. Öyle Tadic'i alabiliriz. Şunları da değiştirebiliriz.
Oyun kurucu destekledik. Şöyle yapalım. Bir de yani Oosterwolde'yi de almam lazım. Verdi. Sıkıntılı. Yani Oosterwolde'yi alamıyoruz. Neyse bu şekilde çıkalım bakalım. Bir iki değişiklik yine yaparız bir şekilde. Burada tamam, birazdan Zayt'ı da alırız. Bir şeyler yaparız. Bakalım. İkinci yarıya başlıyoruz. 1-0 gerideyiz arkadaşlar. Maalesef ikinci yarıya başladık. Mert Müldür, Szymański. Ve de geçmiyor top. Bonucci indirdi. Mert. Tekrar Bonucci. Becao. Solda Ferdi. Ferdi uzaktan şutu. Şuttan dışarıya gitti top. Başarabilirsiniz diyorum. Yani burada pek diyecek bir şey yok. Kısa pasla, yani kısa pasla çıktı. Dakika 54. Demirbay korner kullanıyor. Ortası uzaklaştırmamız lazım. Zaha. Karambolde Kaan Ayhan 2-0'a getirdi skoru. Şimdi Szymański yerine Zayt'ı alayım. Bir değişsin. Biraz da böyle gidelim. Bir değişiklik hakkımız daha var. Burada büyük ihtimal Zeki'yi falan alacağız. Şuraya ben bir Zeki'yi alayım. Mert'le de yerlerini değiştireyim. Şunları hücum yapalım. Yok. Maçı durduralım. Böyle yapınca uzaktan ortaya olmuyor. Neyse gitsinler ya. Ya da kanat bek yapalım. Uzaktan ortaya olması lazım ama. Yani onun için onun destek olması lazım. Geniş alanda oyna. Destek. Geniş alanda oyna. Yani daha da pek yapacak bir şey yok. Simi ileride tek. Sen de şöyle ol.
Boş alanlara koşuyor. Ya topu ayağında tut da diyebilirim. Topu ayağında tut. İleriye yerleşelim. Bu şekilde devam edelim bakalım. 2-0 gerideyiz maalesef. Son 20 dakika maçta gerçekten kötü bir performans. Başarabilirsiniz diyorum. Sergio korneri kullanıyor. Bonucci ile uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Ama anca çalışıyoruz. Mert girdi araya. Haydi çocuklar ya. Kaptırma. Joshua. Zayt. Tadic'i gördü. Solda Mert. Simi ileride. Mert ceza sahasına girdi. King ve top ağlarda. Top ağlarda 2-1 yakaladık. 2-1 yakaladık. Haydi çocuklar. Hemen bir pozisyon daha geliyor. Köln. Sanchez. Sergio Oliveira. Tekrar Sergio. Geriye döndü Nelson. Sergio Ziyech'le oynadı. Kerem. Icardi dışarı attı. Şöyle rakibe birkaç oyuncuya baskı yapacağız. Yeni giren oyunculara. Nelson'u da yapalım. Kaleciye kadar yapalım. Öyle devam edelim bakalım. Oyuncu değişikliği hakkımız yok. Şey demiyorum şimdilik. Bir değişiklik daha yaptılar galiba ama. Şunları da yapalım. Ya bir gol bile işimize yarar. Yani deplasmanda bir puan bile işimize yarar. Icardi çıkmış, güzel. Kaç kişi değiştirdiler ya? Sanki 6 kişi değiştirdiler gibi geldi. 2-1 gerideyiz. Şöyle başarabilirsiniz diyorum. Sergio Oliveira üstten dışarıya gitti top. İyi bir vuruş. Az farkla dışarıya gitti. 5 dakika uzatma. Hadi be çocuklar ya. Yani maalesef mağlup ayrılıyoruz. 2-1'i de yakalamıştık ama maalesef 2-2'yi yakalayamadık. Ya Dzeko olsaydı belki çift forvete dönebilirdi. Onu yapmadık. Belki yine dönebilirdik ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde 2-1 mağlup ayrılıyoruz. Yani kazansaydık çok güzel olabilirdi. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Trabzon'la olacak. Yine zorlu bir fikstür bizi bekliyor. Yani Fiorentina Beşiktaş gerçekten bayağı sıkıntılı bir fikstür. Mağlubiyetle kapatmamız biraz kötü oldu ama belki Trabzon'la evimizde kazanıp moralleri yerine getirebiliriz. Ya Beşiktaş 9'da 9 gidiyor. Ya İnanılmaz bir olay. 9'da 7, 7.5 gibi gidiyoruz. Bir beraberlik, bir mağlubiyetimiz var. Yani Beşiktaş bayağı iyi gidiyor. Orada zor biriyle oynamışlar mı diye bakıyorum. Deplasmanlarda öyle yok. Yani Başakşehir'le en son evinde oynamışlar.
Bir takılmalarını bekliyoruz. Biz takıldık. Onlar da takılsın. Bakalım, mücadelemizi sürdüreceğiz ama kolay bir sezon olmayacak arkadaşlar. İyi başladık. Galatasaray'da en azından mağlup olmasaydık, en azından bir puan alabilseydik daha iyi olurdu diye düşünüyorum. En azından uzakta tutmuş olurduk ama kolay bir maç değildi zaten. Diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.